Bölükbaşı: Yahu Türkeş, siz bir işaret yapıyorsunuz, kurda benziyor. Onu anladık da benim bildiğim sen Türkeş ona bir mana yüklemişsindir. Türkeş: Elbette abi, Bölükbaşı başbuğdan yaşça büyüktür. Bölükbaşı: Peki nedir? Türkeş bir eliyle bozkurt işareti yapar, diğer elinin baş parmağıyla işaret ederek tarif eder. Bak abi, şu serçe parmak Türktür, şu işaret parmağı da İslam'dır. Şu bozkurt işareti yaptığımız işaretin arada kalan boşluk ise cihandır, dünyadır. Son olarak kalan üç parmağın birleştiği nokta ise mühürdür. Yani abi işaret ederek gösterirsek şu çıkar: Türk İslam mührünü dünyaya vuracağız.